Değerli arkadaşlar, abilerim, ablalarım, bu elimde görmüş olduğunuz eski adıyla SEDAŞ Türkiye Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi, şimdiki adıyla Enerjisa Sabancı Holding Elektrik Dağıtım Şirketi, özelleştirilmiş elektrik dağıtım şirketi. Arkadaşlar, yirmi bir Ocak iki bin on altı tarihi itibariyle bu videoyu çekmiş bulunuyorum. Şu anda tarihimiz yirmi bir Ocak iki bin on altı ve iki bin on altının ilk faturası bize gelmiş bulunmakta. Faturaya baktığımızda gözlerime inanamadım. Burada zaten resimleri belli edecek, resimleri de çekiyorum. Benim kullanmış olduğum orijinal gerçekten elektrik bedelim yüz kırk dokuz nokta elli altı T L. Bana dağıtım bedeli yetmiş altı nokta yirmi dört T L dağıtım bedeli yansıtmışlar. Gecikme zammı bedeli iki nokta kırk dokuz T L yansıtmışlar faturama. Enerji fonu payı bir nokta kırk beş T L yansıtmışlar. T R T payı iki nokta seksen dokuz T L yansıtmışlar. Elektrik ve tüketim vergisi bedeli yedi nokta yirmi üç T L yansıtmışlar. Katma değer vergisi K D V vergisi de kırk iki nokta yirmi sekiz T L yansıtmışlar. Toplamda benim bir ay boyunca kullanmış olduğum yüz kırk dokuz nokta elli altı T L ödemem gereken faturama bu saymış olduklarım vergiler, ekstra vergiler eklendiğinde bana iki yüz yetmiş yedi nokta yirmi kuruş, iki yüz yetmiş yedi nokta yirmi T L para yansıttı arkadaşlar. Enerjisa denilen şirket. Şimdi arkadaşlar, ben asgari ücretle geçinen bir vatandaşım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Adanalıyım. Adana'da oturuyorum. Adana öyle bir yer ki tüm yoksulların, zenginlerin, orta hallilerin yaşayabileceği iki buçuk takribi üç milyon kişinin yaşadığı bir şehir. Sen Adana gibi bir yerde herkesten elli milyon, yetmiş milyon, yetmiş altı milyon dağıtım bedeli ekstra gösterip de alırsan bunu bana getirmek zorundasın. Bu hizmeti bana getirmek zorundasın. Sırf bunu bana getiriyorsun diye, kapıma bırakıyorsun diye yetmiş altı nokta yirmi dört T L alırsan ben seni Allah'a havale ederim. Başka hiçbir şey demiyorum.
Arkadaşlar, benim anlamadığım şu, bu yetmiş altı nokta yirmi dört T L'lik dağıtım bedelini bana özel jetle mi kiralıyorlar? Uçakla mı getiriyorlar? Neyle dağıtıyorlar? Bana özel güvercin mi getiriyorlar? Bu Enerjisa denilen Sabancı Holding'i. Ben buradan yetkililere sesleniyorum. Sayın Enerji Bakanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak'a sesleniyorum. Enerji Bakanımız, Sayın Bakanım, lütfen bu yanlış, hukuksuz bir işlemdir. Bu işleme bir dur deyin. Yahu yüz kırk dört T L'lik bir faturaya yetmiş altı milyon ek bir dağıtım bedeli nasıl gelebilir? kırk iki milyon nasıl bir e, K D V gelebilir? Ya yüz kırk dört milyon liralık elektrik kullanmışım. iki yüz yetmiş yedi T L'lik fatura çıkarttılar bana ya. Neredeyse iki katı Sayın Bakanım. Sizlerden rica ediyorum. Adım Engin, soyadım Yıldırım. Adana'da ikamet ediyorum. Lütfen bu hukuksuzluğa, haksızlığa bir dur deyin. Buradan tüm arkadaşlara sesleniyorum. Bu videoyu izleyen tüm arkadaşlar, bu videoyu paylaşın. Eğer paylaşmazsanız yarın bir gün sizin de faturanız böyle biner ve cebiniz yanar. Benim cebim yandı arkadaşlar, sizinkiler yanmasın. Paylaşın ki yanmasın. Bu haksızlığa, bu hukuksuzluğa, bu adaletsizliğe bir dur diyelim. Paylaşın arkadaşlar.